Efendim hortum çıktı, fırtına aldı her yeri ve sel tabii ki. Ağaçlar devrildi, derelerde taştı ve meteoroloji altmış dört il için sarı ve turuncu kodlu uyarılarda bulundu. İstanbul sel ve su baskınları ayrıca fırtınaya karşı artık teyakkuzda. Hem uyarıları hem de o görüntüleri şimdi de bu haberde izleyelim gelin.
Hortum çıktı. Kuvvetli sağanakla dereler taştı, evlere su bastı. Fırtınaya dayanamayan ağaçlar devrildi. Türkiye fırtına ve şiddetli yağmurun etkisinde. Meteoroloji Genel Müdürlüğü altmış dört il için sarı ve turuncu kodlu uyarı yaptı. İstanbullular için AKOM'dan açıklama geldi. Bu akşam yirmi iki itibariyle beklenen sağanak yağışın mega kenti etkisi altına alması tahmin ediliyor. Kentte yarın sağanakla birlikte kuvvetli fırtınanın da etkili olması bekleniyor. Kentin yüksek kesimlerinde ise kar bekleniyor. İzmir genelinde bugün sağanak yağış etkiliyken Karaburun açıklarında hortum oluştu. Hortum teknedeki bir vatandaş tarafından böyle görüntülendi. İzmit Körfezi'nde ise şiddetli fırtına denizin taşmasına neden oldu. yedi balıkçı teknesi battı. Dalgalar sahile böyle vurdu.
İleride gördüğümüz polis karakolumuz var, deniz polisi. Onun yanında boşluklar var. Oralara çekiyordu, biz yetiştiremedik. Buradaki arkadaşlar da yetiştiremedi çünkü birden patladı bu. Onun için bu felaketi yaşadık burada.
Görüntülerdeki bu adamsa devrilen ağacın altında kalmaktan son anda kurtuldu. Adamın ölümle burun buruna kaldığı o anlar iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Antalya'nın Manavgat ilçesi de sağanak ve fırtınaya teslim oldu. Sorgun ormanındaki asırlık çam ağaçları fırtınaya dayanamayarak devrildi. Ağaçlardan biri yol kenarında bulunan ve otel çalışanlarını taşıyan servis otobüsünün üzerine düştü. İçerisinde otuz yedi kişinin olduğu serviste yedi kişi yaralandı. Çanakkale'nin Kalkın beldesinde de gece boyunca etkili olan sağanak sonucu dere taştı. dört evi su bastı. Evdeki eşyalar kullanılamaz hale geldi.